Verilen rakamlar belli. Genel işin neyin altına imza attığına bir bakın. Bir bakın yani. Bu genel iş aynı sendika. İzmir'e ve İzmir Büyükşehir'e gelince böyle kaplan, aslan da neden diğer belediyelerde böyle değil? İzmir'den başka da üyelerin olduğu belediyeler var. Tonlarca. Neye imza attığına bir baksın insanlar. Bu fırsatçılığı, bu siyaset fırsatçılığını niye İzmir'de yapıyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi'ne burada zarar vererek neyi amaçlıyorlar? Sadece İzmir'de zarar vermek değildir bu. Türkiye'de zarar vermektir. Neyin peşindesiniz siz? Böyle bir dönemde bu mudur yapacağınız? İzmir'i çöpe boğmak, insanları toplu ulaşımdan mahrum bırakmak, başka yerlerde ağzınızı açmamak, belediye başkanlarının beşinin birden hapse atıldığı gün en tepenizdeki idarecinizle